Sen ne istiyorsun? Nereye gideceğiz? Ha, nereye gidiyoruz dağın başında? Sanki buradan uzaya yol var.
Abdullah Kuytul Hoca Efendi'yi ya götürüyorlar ya çok kalabalık bir grup, ben anlamadım. Şu an canlı yayın. Zalimler Allah'a hesap verecek diyor. Abdullah Kuytul Hoca Efendi Erzin'de. Canlı bu arada. Bugün günlerden <coughs> on Eylül iki bin yirmi. Ben anlamadım mevzuyu. Gözaltına mı aldılar? Bu kadar insan ne geziyor orada? Çok kalabalık arkadaşlar.
Sola sola arkadaşlar, sola doğru. Evet, bayanlara dikkat. Evet, şu anda su sıkıyorlar. Evet, şu anda su sıkıyorlar.
Bayanlara su sokuyorlar diyor ya, gene ortalık karıştı. Su sıkıyorlar gene.
Evet, su sıkıyorlar şu anda.
Yazık. Gene suya maruz kaldı. En çok var ya, çok üzülüyorum bu Abdullah Hoca'ya. Yemin ediyorum. Şey, Alparslan Kuytul Hoca'ya ya. N- nasıl oldu bu gene ya? He- hep bir şey oluyor. Şuna bak ya, yazık ya. Aralarında Alparslan Kuytul Hoca da var yani. Onu da gördüm. Beraber yürüyorlardı. Ha, ortalık karıştı işte. Tekbir diyorlar. Allahu Ekber diye bağırıyorlar.
Arkadaşlar geliyorlar. Geliyorlar arkadaşlar. Geliyorlar. Hasbinallahu ve ni'mel vekil.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hasbinallahu ve ni'mel vekil.
Herhalde karşı çevik kuvvet herhalde saldırıya geçti. Geliyorlar dediği herhalde çevik kuvvet. Hasbinallah ve ni'mel vekil ne demekti? Bilmiyorum. Herhalde tek vekil olarak Allah'ı herhalde sadece görenlere öyle deniyordu, bilmiyorum. Bizim gerçek vekilimiz Allah'tır diye. Bakayım, ben de merak ettim. Bu arada benim bağlantımda sıkıntı yok. Adamların internet kalitesi iyi değil zaten. Canlı yayın yapıyorlar. Cep telefonundan yapıyorlar. Yazayım şuraya, merak ettim. Hasbinallahi. Hasbinallahi ve nimel vekil.
Hasbinallah ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir demekmiş. Öyleydi zaten. Doğru hatırlamışım. De herhalde gene gözaltı var. Herhalde Alparslan Kuytul Hoca'yı gene gözaltına alıyorlar herhalde. Bu kadar polis, toma, millet kalabalık. Heh, şimdi netleşti görüntü. Erzin neresi arkadaşlar ya? Bu arada Alparslan Kuytul Hoca de Erzin'de diyor. Ee, bir de şöyle yorumlar var. Ve Welcome to Corona. Corona'ya hoş. Kadınlar var, çocuklar var, yapmayın diyorlar. Adamın kamerada su oldu bu arada. Sulu sulu çekiyor. Bari keşke suyu temizlese. Zalimler Allah'a hesap verecek diyorlar. Çok kalabalık arkadaşlar ya. Alparslan Kuytul Hoca'nın e, gösteriler şeyinde böyle gözaltı
Furkan gönüllülerini suçsuz bir şekilde Erzin'den dışarıya doğru sürüyor. Toma ve gazlarla müdahale ediyorlar. Evet, üç tane tomayla beraber.
üç tane toma varmış. Bir tane de değil, üç tane.
Abluka altına alınmışız. Hiçbir suçu olmayan Furkan gönüllüleri. Ya Müslüman değil misin? Müslüman!
Müslüman değil misiniz diye bağırıyor polise. Bizi Erzin'den dışarı diyor sürüklüyorlar diyorlar. Erz, Erzin'den dışarı sürüklemek, onu anlamadım ben şimdi.
Araç şoförleri yanıma gelsin arkadaşlar. Nereye gelsin, emretme öyle. Kimse gitme. Arkadaşlar polemiğe girme. Polemiğe tamam. Kaldırıma doğru çıkıyoruz. Kaldırıma doğru çıkıyoruz. Müslüman değil misiniz Müslüman?
Hep kasklı bak arkadaşlar. Şuradaki kaskları görüyor. Hepsi polis bunlar. Şey kuvvet. Jandarma da olabilir. Şimdi şey şeyi net göremiyorum ama beyaz bu. Polis yani. Biz size burada bir şey yapmıyoruz. Bizi niye şey yapıyorsunuz diyor.
Allah'a hesap vereceksin.
Allah hesap vereceksiniz diyor.
Emir kulu olayım, Allah'a kul olun.
Heh, Alparslan Hoca burada arkadaşlar.
Allah'a kul olun. Emir kulu olun.
Emir kulu olmayın, Allah'a kul olun. Alparslan Hoca tam ortada arkadaşlar. Bu arada bu yayını niye çekiyorum ben sizin için? Ee, bir numaralı Alparslan
Furkan'dır adımız, temizdir Allah'ımız.
bir numaralı e, Alparslan Kuytul hastasıyımdır. E, yayınlarını hiç kaçırmadan seyretmeye çalışırım. Çok dehşet bir hocadır bana göre. Sadece hoca değil, bir hayat C E O'su diyebiliriz ya. C E O ne demek? Bir şeyi yöneten demek ya. Sadece dini bağlamda değil, hayatın her aşamasında. Mesela dolar şöyle olacak demişti Alparslan Hoca. Dikkat edin demişti. Herhalde dedi belamız dedi Amerika tarafından geliyor dedi. Keşke dedi böyle olmasaydı dedi. Adamın her dediği tuttu. Ee, <coughs> tövbe haşa. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez ama hissetme ve analiz etme gücü çok yüksek Alparslan Kuytul Hoca'nın. Hem dini bağlamda hem de hayat bağlamında zaten dedim size yaşayış tarzında. Olayı tam anlamadım. E, çünkü canlıydı, bir anda açtım. elli üç dakika önce başlamış bu. Burada da yazıyor bakın. Biz terörist değiliz, biz Müslümanız. Allah'a hesap vereceksiniz. Diktatörler yazmışlar. Fitneciler. Feministler kahve içiyor. Batu demiş. Şu çok güzel. Hükmetme.
Bütün işlemler bitti. Ben, ben telefon açıp konuşayım. Bitti. Bütün işlemler bitti. Ben biraz evvel de böyle söylediniz ama doğru çıkmadı. Ben niye bir daha soralım. Hocam evet. Arkadaşlar biraz şu anda canlı yayında. Açılın biraz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz açılın açılın. Arkadaşlar açılın. Açılın ya açılın.
Alparslan Kuytul Hoca konuşuyor bu arada. Canım hocam acaba ne anlatacak çok merak ediyorum.
on numara beş yıldızdır. Alparslan Hoca'yı çok severim ya.
Evet, bu zulmü tüm Türkiye görsün. Evet, hiçbir şey olmamış gibi. Siz nasıl can vereceksiniz? Bıraktılar mı sizi? Siz bizim rahatımızı bozdunuz, bir de sizinkini bozacağız. Şey, Harun Can telefonu.
Siz bizim hayatımızı bozdunuz, biz de sizin hayatınızı bozacağız mı dedi. Yanlış mı anladım?
Evet. iki üç tane arkadaşımız, iki üç tane arkadaşımız biber gazından çok feci zarar gördü. Tamam, bir kişi kaldı o zaman.
Çok kral adam Alparslan Hoca var ya.
Diğerleri gitti. Diğerleri gitti. Diğerleri gitti. Avukat yalan söylemiyor. Yok, ifadesi alınan bırakıldı. Hayır, hepsi. Hani hepsi bırakıldı. Diğerleri gitti. En başta niye yalan söylediniz o zaman? Sakin ol hocam. Beyler hocam konuşuyor.
Ne kadar saygılılar. Hocamız konuşuyor, herkes sustun diyorlar. Hocalarına ne kadar saygılılar. Ben de öyle saygılıyım işte.
Gözaltıyı bitir, bu zulüm bitsin. Gözaltıyı bitir.
Gözaltıyı bitir mi? Biri gözaltına mı almış ya? Şu cümle çok hoşuma gitmişti. Hükmetme, kanun koyma Allah'a aittir. Çok güzel söz ya, çok. Gene mi su sıktılar lan yoksa? Şu son dakika olaylarına bakalım dur ya, merak ettim. Görüntüler çok feci, yazık. Yazık. <coughs> Burada durdurayım çünkü dayanamayacağım. Koronavirüs hastasıyım. Bugün dördüncü gün. Eğer herhangi bir cemaate bağlı olsaydım, bir vakıfa, cemaate, meşrebe, Kesinlikle Alparslan Kuytul Hoca'nın cemaati, yani Furkan Vakfı'na, e, Furkan cemaatine kaydolurdum. Gider kendimi yazdırırdım. Onlardan e, bilgilerinden istifade etmek için, öğrenmek için, hocama daha yakın olabilmek için. Çünkü e, böyle bakıyorum internetten. Yok yani. Ebu Haris çok güzel söylüyor. Ebu e, Hanzala'ydı herhalde. Ebu Hanzala, Ebu Haris. Çok güzel anlatıyorlardı. Kafam çok yattı bunlara. Tabi onları daha sonradan tanıdım. İlk tanıdığım hoca Alparslan Kuytul Hoca'ydı. Birinci sıradaydı. İlk tanıdım böyle. Lan ne güzel konuşuyor. Bu adam kimmiş ya dedim. Tövbe estağfurullah. O zamanlar öyleydi ya. Bu adam dedim. Kim lan bu dedim. Hani bilmiyordum ki kim olduğunu. Yani sonuçta adam değil mi? Adam. Yani bayan değil sonuçta. Erkek yani adam. Sonra baktım konuşmaların devamında burada Furkan Vakfı yazıyor. Ana dedim lan hoca bu. Cemaatin lideri. Tüh dedim, keşke adam demeseydim falan. Hocam deseydim dedim. Sonradan bütün konuşmalarının çoğuna yakına dinledim. Kafam yüzde yüz uydu. Yani her şeyin teyit ediyor kafam. <clears throat> Bir tane aksini teyit et, yani bir tane aksini düşünmedim. Dediğim gibi herhangi bir cemaate vesaire bağlı değilim. Olursam <laughs> ilk onlara tabi olurum. Adana'ya giderim. Alparslan Kuytul Hoca benim bildiğim Adana'da. <coughs> De bu olayı merak ettim. Bu olayı inşallah yarın sabah olduğunda anlarız veya gece on iki haberleri girsin. Çünkü son dakika haberlere baktım. Bir şey çıkmıyor haberlerde. Ee, yani yok, çıkmıyor. Şu an bakıyorum, tekrardan okuyorum. Yok. Alparslan Kuytul tahliye edildi haberi var. Ta beş Aralık iki bin on dokuzda. Alparslan Kuytul on beş Temmuz'un derin ayağı da ortaya çıkarılsın diyor. Güzel demiş, doğru demiş. Yani siyasi ayaktan bahsediyor. Çıksın. Ben de istiyorum. Diyorum ya, Alparslan Kuytul'un e, tüm düşüncelerine yüzde yüz uyuyorum kafa yapısı olarak. O yüzden diyorum ya, eğer herhangi bir cemaate, meşrebe bağlı olursam hemen oraya yazılırım. Aynı anda Adana'ya giderim. Derim ben günahkar bir kulum. Kabul ediyor musunuz bu şekilde? Tayland'dan geldim. Şöyle şöyle günahlarım var vesaire. Yandaki adamlardan bile belli. Yani yandaki adamlar, hocanın yanındaki adamlar hocaya saygılarından, ben geçen videolarını da seyrettim. Polis saldırıyor. Kimse diyor polise saldırmayacak arkadaşlar diyor. Polise saldıran bizden değildir diyor. Adama tek talimatla. Yani saldıran polise dahi direnmiyor.
Böyle bir cemaat düşünün, hayal edin. Mükemmel uyumlu, mükemmel edepli, adaplı bir cemaat. Beni de kabul ederler diye düşünüyorum. Günahkar olsam dahi. Üzüldüm şimdi ben bu görüntüleri seyredince. Üzüldüm yani. Vallahi üzüldüm ya. Gecenin yarısı yani. Saat olmuş yirmi üç. on, on, on Eylül iki bin yirmi gece yirmi üç. Gece on bir yani şu an. Yani Erzin, merak ettim. Erzin nereye bağlı? Erzin Hatay'ın bir ilçesidir demiş. Hatay'ın bir ilçesi. Erzin. Alparslan Kuytul Hoca Hatay'a niye gitti ki? Gecenin bir yarısı. Bu yarın belli olur arkadaşlar. Yarın ben bunu net bilmem lazım. Ben biraz daha seyredeyim. Ee, görüşürüz. Allah'a emanet. Ya, çünkü yayın devam etsin. Ben biraz an, az sonra anlarım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Covid'in dördüncü gününe selamlar.